Herkese merhabalar. Astrolojide SAHİPKIRAN ne demek size onu anlatacağım. SAHİPKIRAN, Müşteri ve Zühre yıldızlarının yirmi yılda bir aynı şekilde kavuşum yapmasına SAHİPKIRAN denirdi. Bu tarihte o kadar önemlidir ki bu dönemde doğan kişilerin özellikle hükümdar olarak yetiştirilmesi çok fazla ön plandaydı. Kimdir peki bu SAHİPKIRANlar? Timur, Cengiz Han. Bunların ikisi SAHİPKIRAN'dı. Yani iki gezegenin yirmi yılda tam kavuşum yapmasıyla beraber büyük liderlerin doğması ve tarih boyunca bunların unutulmamasına verilen isimdi. İki yıldızın buluşması neden bu kadar önemli? Çünkü iki yıldızın buluşmasıyla beraber büyük bir şans, uğur ve disiplin onlarla beraber kodlarına işleniyordu. Bilinç makamları onlara göre yönetiliyordu. Aynı şekilde Mustafa Kemal Atatürk de Satürn ve Jüpiter'in kavuşum yaptığı, yani yakınlaştığı anda doğduğu da bilinmektedir. Bir SAHİPKIRAN değildir fakat buna yakındır. Yani iz bırakan hükümdarlar arasındadır Mustafa Kemal Atatürk de. Peki SAHİPKIRAN olmak çok mu önemliydi? Evet, önemliydi. Devlet otoritesinde savaşçı olması, şanslı olması ve devleti aliye için önemli bir süreci doğurması SAHİPKIRANlık için önemliydi. Peki bunu daha çok kim istemiş olabilir başka? Uzun Hasan da kendisine SAHİPKIRAN lakabını takmıştı fakat Otlukbeli Savaşı'nda yenildiği üzere SAHİPKIRANlık olmadığı anlaşılmıştır. Yani SAHİPKIRANlar bu şekilde doğan kişiler girdiği savaşlarda yenilgileri olmuyor arkadaşlar. Astroloji o kadar önemlidir ki buralarda, yani geçmiş tarihlerde bile inanılmaz derecede öngörü yapmak, devletin başına gelecek kişiyi belirlemekte kullanılan çok güzel yöntemlerden bir tanesidir. Aklınızda bulunsun.